Hay YouTube, Berke Ağıllı 2 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte hazır yaz bitmişken böyle bir yazı özleyelim dedim. <laughs> Ve ben de o yüzden yaz tatili kazaları, böyle yaz tatili işte böyle fail'larını izlediğim bir video çektim arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve farklı video önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bütün önerilerinizi açayım dostlarım. Her neyse, ben videomuzu açarken şurada Instagram hesabım çıkmıştır. Takip etmeyi unutmayın. Hadi daha fazla tutma. Yaz tatili kazalarına girelim bakalım dostlarım neler varmış. Evet, burada bir ablamız var. Merhaba abla. Nasılsın abla? Abla düşüyor. Abla! <laughs> Abla çok... Teyzem çok kötü düştü ya. Teyze çok kötü düştü. Yavaş yavaş böyle kendini yere bıraktı. Böyle yavaş yavaş düştü arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada bir kız ablamız var. Sahilde yere çakıldı. Taklat. Aa, merhaba küçük kız. Dikkat et. Ölebilirsin. <laughs> Harbiden ölebilir bu arada. Dikkat. Bak bu komik ama az önceki komik değildi, tamam mı? O kız komik değildi. O kızın canı çok acıdı ama o adam komikti. Bunlar da komik olacak bence. Hop. Aa, yandı yandı yandı. Bayağı yandı o kız. Ama bunlar çok... Ulan ben böyle izleyince... Ben yazı çok özlüyorum ya bunları görünce. Bak. Bak dayı şimdi yüksek ihtimal yan dönecek. Aynen. Bu kanalların istisnası fail'dir zaten arkadaşlar. Hepsi böyle bir yan döner. Ah be, vallahi yazı özlemişim. Aranızda yazı özlemeyen var mı? Yorumlara yazsa ya. Gerçekten yazı sevmeyen var mı aranızda? Yazı sevmeyen var mı ya? Baksanıza çok güzel. Hava sıcak, deniz, kum. Bir de bunlar var tabii. <laughs> Bak abi bacağını kırarsın bak. İyi, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ya bir şey olacaktı ama olmadı. Olmadı, iyi. Bu ne lan, motorcycle mı gelecek? Motorcycle ne? Motosiklet. <laughs> Çocuk atladı. Mal gibi kaldı. Bak bu da. <laughs> Abi bok çuvalı gibi düşüp öyle kalıyorlar böyle. Düşüyor. Aa! <laughs> Çok iyi ya. Ay dayı vallahi bak ölebilirdin ha. Çok tehlikeli. Waka waka. Snapchat. Aa, balık çıktı. <laughs> Balıktan korktu, ağlıyor garip. <laughs> Hop. Yerde tenis topu var. Az kalsın küt diye gidiyordu vallahi. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Güldüğümüze bakmayın yani. Gerçekten çok tehlikeli şeyler bunlar. Hop kaydı dayı. Bak bu komik mesela. Bu tehlikeli değil. Bu komik. Buna gülünür. <laughs> Buna gülün. Ama her şeye de gülmeyin canım. Her şeyin de bir adabı var yani. Her şeyde gülmemek lazım. Bu çocuk yere düşecek. En arkadaki yere düşecek. Yok, hepsi yere düştü. <laughs> Bu da komik ya. Bu da yani <laughs> idiot salaklar dedi bak orada havuzda duran son çocuk. Bak bu komik değil mesela. Boynunu kırabilirdi ama ucuz atlattı yani. Sonuçta ucuz atlattı. O yüzden sıkıntı yok bence. Aha sörf. Sörf çok güzel, çok güzel. Yapay denizde sörf. Bak şimdi uçuverecek kız. Aa, uçmadı lan. Oha helal lan. Reis. Oy. Eğer var ya yüzü gözümüz açıksa oradan bütün suyu içine çekti. <laughs> Tanımlayamadım ama çekti yani. Güzel atladı, çok güzel atladı. Üstüne biri atlayacak değil mi?
Yo. Kendini yaktı biraz. Tamam, bunda bir şey yok ya. Ölmez ölmez, sıkıntı yok. Go. Koşacaklar mı? Ay ay. Ay, en korktuğum şey böyle havuza koşarım ben de, havuza diyorum. Denize böyle koşarım arada. O en korktuğum şey böyle. Bir de taşa maşa düşersin bir de, bende şans yok. Direkt taşa çakılırım böyle. Kafa atarım taşa. Ölmem bir de orada. <laughs> Neyse. Dayı ne güzel zıplıyorum be. Zıpla dayı. Zıpla. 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 Hoppa. Yerde. Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Zafer, zafer. Güzel. Bu dayı da fotoğraf çekinecek ama yüksek ihtimal dalga onu şimdi vuracak. O kadar mı kafan çalışıyor dayı ya? Görmüyorum. Görmüyor mu dalganın geleceğini? Çekin kaç hemen. Çekirt kaç. Bunda da bir şey yok ya, güzel. Aa, kışın gelmişler tatile. Çok güzel oluyor bu da ya. Yazın böyle deniz, kışın böyle denize gitmek süper oluyor. Bak bak bak, hop geliyor geliyor. Hop yerde. Ay, sürttü biraz. <laughs> Biraz sürttü. Bak geliyor. Köpeğe bak. Köpek. Şapşal köpek. <laughs> Aa, biraz yorulmuş. <laughs> Biraz yorulmuş sanırım köpek. Ayakta duramıyorum. Bu ne? Bak yine bir sörf vakası. Geldi. Eğitmen sörfçüler aşağı gitti. Abi dengede dur. Aa, geldi lan. Hop. Ufak bir zafer sevinci yaparken yere çakıldı. Bu ne yapıyor lan? Abla ne yapıyorsun? Teyze hop. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok teyzem, kalk. Teyze hızlı kalk. Dalga geliyor. Teyze de. <laughs> Ama ben dedim teyze dalga. Aa, Taner. Taner mi lan bu? Yok değilmiş, tamam. Ya Taner sandım ya. Neyse. Takla atacak. Abi ayarı tutturamadım. Biraz fazla çevirdin herhalde. Kız biraz fazla döndü çünkü. <laughs> Ayarlayamadı abimiz. Biraz fazla güç kullandı. Bunlar gidiyor şu an. Koşuyor, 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 koşuyor. Oo, yanmıştır var ya o bacakları. Çok kötü olmuştur bence. Sakin ol. Sakin. Geçtin abi. Sakin ol. <laughs> Canım acıdı. Vallahi canım acıdı. Çok kötü oturdu çünkü. Orada var ya böyle nefesi bir bitti, nefes kalmadı. Akciğer boşaldı böyle. Ay, bu ne? Vay. Hop. Oh! Dayı iyi misin dayı? Dayı iyi misin dayı? <laughs> Dayı inşallah kafasını vurmamıştır, yoksa yüzü gözü parçalanmış şu an. <laughs> Çocuk döne döne gidiyor. Bak bu komikti. Abi marinede ne işin var senin sörf tahtasıyla? Abi. <laughs> Güzel, bu da komik düştü. O ne lan? Bu ne? Su bisikleti. Vay hop, ama o kadar dalgada binilmez ona. Ben bilmiyorum yani, az önce keşfettim. Ben de bilmiyordum ama keşfettim. O da keşfetmiştir herhalde. Bu kadar dalgada. Aa, su siyah lan. Su niye siyah arkadaşlar?
Su ya pis ya siyah gerçekten. Öyle sular var biliyorum, böyle siyah sular. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gitti. Telefonu da ıslandı. Ama gülmeye devam ediyor. Çünkü telefonu ıslanmış falan umurunda değil. Yenisini alır. Çünkü telefon ucuz orada. Gülmeye devam ediyor. Hadi abi yeter, tamam, güldük eğlendik, geçelim. <laughs> Ha bir tane ablamız geldi, kumdan kayıyor şu an. Ablamız dedim, çocuk kardeşimiz. <laughs> Can acımış olmalı. Koşun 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 koşun. Aa! <laughs> Aa, çok kötü düştü. Aa, gidiyor. Koşuyor. Koş abi. Hop. <laughs> Abi çok kötü gülüyorlar. Bak arkadakilerin gülüşüne de gülüyorum. Bak o kamerayı çeken abla çok komik gülüyor. Ben de onun gülüşüne gülüyorum. Sonra böyle oluyor. <laughs> Bunlar şey, bu komikti bu. Gerçekten komikti yani. Yavaşça bıraktı kendini yani. Düşeceğini anladı. Bu çocuk da takla attı. <laughs> Bu komikti. Bu gerçekten komikti yani. Oy. Wow! O ne lan? Uçurtmaya bak. Ana! Uçurtmaya ne oldu lan öyle? Hop kayacak değil mi? Aynen. Böyle şeyler bana yani o mesela bak böyle bir durumda ben de kayacağım veya şuna tutunamayacağım biliyorum ama yapıyorum. Umurumda değil. Düşeyim ama yapayım. <laughs> Ya mesela bak şunu ben de yaparım mesela bak. Oradan kayacağım tahmin edebiliyorum. Yüksek ihtimal o da biliyordur. O da düşeceğini tahmin ediyor. Ama yapıyor. Neden olmasın? <laughs> Yani o kafadayım ben de. Hani şuradan düşeceğimi tahmin edebiliyorum ama yine de yapıyorum yani. Bilmiyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Umarım anlamışsınızdır. Anlatabilmişimdir veya. Ördek! Çocuk kayboldu. Hey! Ha, buradaymış. Merhaba. <laughs> Aa bak bunlar çok tehlikeli. Her an kafasını vurabilir. Oo, yaktı biraz. Bunlarda bir şey olmaz ya. Hop! Çok güzel düştü lan. Böyle hop dedi. <laughs> Çok güzel düştü. Hop abla takla. Abla öyle bırakılır mı kendini ya? Abi bu evler çok hoşuma gidiyor ya. Şu an kendi evinin havuzundalar. Şöyle evler çok hoşuma gidiyor. Bura genelde böyle Texas tarafı falan, biraz daha çöl tarafları Amerika'daki. Çok hoşuma gidiyor öyle yerler. Abla öldü ya. Abla birkaç saniye amuda kalktı, öyle bekledi yani. Ne dedi duymadım ya. Hop aşağı dalga geldi. Bir şey olmaz bunda. Bak mesela böyle yerler. Sanchez tarafları falan çok güzel ya. Baksanıza. Eee diye kaydı, üstüne atladı o da. Aferin. <laughs> Hop. <laughs> Gülmemem lazımdı ya. Abla diğer ayağın da tahtanın üstünde olacak veya havada olacak. Yerde gidemezsin. Neyse bu ne yapıyor? Ulan çok zevkli gibi lan. Oradan kaya kaya gideceksin. Çok zevkli he. Bak atlayacak. Çocuk düştü lan arkadaki. Öp, iyi misin lan? Alo. Bak bak. Çekme abi. Abi o altındaki şeyi çekme. İyi çekmediler. <laughs> Yere çakıldı da bir şey yok. Bu ne?
Ne oluyor abi? Tamam. Hop. Ama bunları koymayın be abi. Bunlarda bir şey yok yani. Bunlar herhangi bir saniyede olabilecek şeyler. Bana ekstrem şeyler göster. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Buradan Berke Ağıllı 2 kanalına, buradan ana kanalım olan Berke Ağıllı kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemenizi tıklayın, onları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım.